Düzgün bir altıgenin köşegen sayısı kaçtır? Düzgün altıgenin köşelerinden iki tanesini seçip birleştirdiğimizde bir köşegen çizmiş oluruz. A ile C köşelerini seçtiğimizi düşünelim. Bunları birleştirdiğimizde böylece düzgün altıgenin bir köşegeni çizmiş oluruz. F ile C köşelerini seçsek bunları birleştirdiğimizde yine düzgün altıgenin bir köşegeni çizmiş oluruz. 6 tane köşe olduğuna göre o halde 6 köşeden seçeceğimiz her iki köşeyi birleştirdiğimizde düzgün altıgenin bir köşegenini çizmiş oluruz. Bununla birlikte seçtiğimiz köşeler komşu köşeler, yani yan yana olan köşeler olursa bu durumda köşegen oluşmaz. A ve B köşelerini seçmişsek bunları birleştirdiğimizde altıgenin kenarı üzerinden gitmiş oluruz. Yani bir köşegen çizmiş olmayız. Ya da B ile C köşelerini seçmişsek bunları birleştirdiğimizde yine altıgenin kenarı üzerinden gitmiş oluruz. Köşegen çizmiş olmayız. Bu şekilde kaç durum olduğuna bakalım. A ile B köşelerini söylemiştik. İkinci durum B ile C köşeleri. Üçüncü durum C ile D köşelerini seçmişsek yine birleştirdiğimizde bir köşegen çizmiş olmayız. Bu şekilde dikkat edersek altıgenin kenar sayısı kadar durum olduğunu görüyoruz. O halde D ile E köşeleri, E ile F köşeleri ve A ile F köşeleri olmak üzere bu şekilde 6 durumda köşegen çizmiş olmuyoruz. O halde bu 6 durumu tüm durumlardan çıkarırsak köşegen sayısını elde etmiş oluruz. 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 eksi 6'dan 15 eksi 6'dan altıgenin 9 tane köşegeni olacağını anlıyoruz. Herhangi üçü doğrusal olmayan aynı düzlemdeki 6 noktadan biri A'dır. Buna göre köşeleri bu 6 noktadan oluşan ve bir köşesi A olan kaç farklı üçgen çizilebilir? 6 noktadan biri A noktasıymış ve çizmek istediğimiz üçgenin köşelerinden birinin A olmasını istiyoruz. O halde köşelerinden biri A olacaksa diğer köşe için diğer 5 noktadan ikisini seçmeliyiz. Bunu 5'in ikili kombinasyonu kadar farklı şekilde yapabiliriz. Böylece üçgenin 3 köşesi seçildiğine göre bu köşeler birleştirilerek üçgen çizilebilir. Seçtiğimiz iki köşeyi bu ve bu olarak düşünürsek bunları birleştirerek belirttiğimiz gibi üçgeni çizmiş oluruz. O halde 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den bir köşesi A olan 10 tane üçgen çizebileceğimizi elde etmiş oluruz.
Yukarıdaki şekilde doğru üzerinde 5, çember üzerinde 4 olmak üzere toplam 9 nokta verilmiştir. Buna göre bu noktalar kullanılarak kaç farklı üçgen oluşturulabilir? Bu 9 nokta herhangi üçü doğrusal olmayacak şekilde verilseydi 9 noktadan 9'un üçlü kombinasyonu kadar farklı üçgen oluşturabileceğimizi biliyoruz. Her seçtiğimiz 3 noktayı birleştirerek bir üçgen oluşturabilirdik. Bununla birlikte şekilde 5 tane noktanın doğrusal olarak verildiğini görüyoruz. Bu noktalar aynı doğru üzerine yerleştirilmiş. Böylece bu noktaları kullanarak üçgen oluşturamayız. Eğer bu 5 nokta herhangi üçü doğrusal olmayacak şekilde yerleştirilseydi 5'in üçlü kombinasyonu kadar üçgen bu noktaları kullanarak oluşturabilirdik. Fakat belirttiğimiz gibi doğrusal bir biçimde yerleştirildikleri için üçgen oluşturamıyorlar. O halde bu kadar üçgen oluşamayacağı için eksi diyorum. 9'un üçlü kombinasyonu 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 eksi 5'in üçlü kombinasyonu 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'den 9 ile 3'ü sadeleştirdik 3, 8 ile 2'yi sadeleştirdik 4, 3 çarpı 4 12, 12 çarpı 7 84. Burada da 5'in üçlü kombinasyonu 10 olarak elde ettik. Böylece 84 eksi 10'dan şekilde 9 noktayı kullanarak 74 tane üçgen oluşturabiliriz. Yukarıda verilen şekilde AOE açısının ölçüsü 90 dereceden küçüktür. Buna göre şekilde kaç tane dar açı vardır? AOE açısını gösterirsek bu açının şekildeki ışınları kullanarak oluşturabileceğimiz ölçüsü en büyük açı olduğuna dikkat edelim. Diğer ışınlar arada çizildiği için örneğin OB ile OD ışınlarını seçsek bu açının ölçüsü, yani BOD açısının ölçüsü AOE açısının ölçüsünden küçük olacaktır. Böylece bu şekildeki herhangi iki ışını seçerek oluşturacağımız açıların ölçülerinin 90 dereceden küçük olacağını, böylece hepsinin dar açı olacağını söyleyebiliriz. O halde şekilde 5 tane ışın görüyoruz. OA, OB, OC, OD ve OE ışınları. Bu 5 ışından seçeceğimiz herhangi iki ışının oluşturacağı açı dar açı olacağına göre şekilde 5'in ikili kombinasyonu kadar dar açı elde edebileceğimizi anlıyoruz. Bu da 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den 10 olur. Şekilde 10 tane açı oluşturabiliriz ve oluşturacağımız bütün açılar dar açı olacağı için 10 tane dar açı oluşturabileceğimizi elde etmiş oluruz.
Yukarıda verilen D1 ve D2 doğruları üzerinde verilen 7 nokta kullanılarak birbirinden farklı kaç doğru çizilebilir? Eğer şekildeki 7 nokta herhangi üçü doğrusal olmayacak şekilde verilseydi 7 noktayı kullanarak 7'nin ikili kombinasyonu kadar farklı doğru çizebilirdik. Her seçeceğimiz iki noktayı birleştirerek bir doğru çizerdik. Bununla birlikte bazı noktaların doğrusal yerleştirildiğini görüyoruz. Buradaki 4 nokta D1 doğrusu üzerine yerleştirilmiş diyebiliriz. Böylece bu 4 noktanın oluşturabildiği tek doğrunun D1 doğrusu olduğunu görüyoruz. Bu 4 noktadan hangi iki noktayı seçersek seçelim bu noktaları birleştirdiğimizde hep D1 doğrusu oluşuyor. Bu ve bu noktayı seçsek birleştirirsek D1 veya bu ve bu noktayı seçsek birleştirirsek yine D1 doğrusu oluyor. O halde bu 4 noktanın sadece D1 doğrusunu oluşturduğunu görüyoruz. 4 nokta, eğer bu 4 nokta herhangi üçü doğrusal olmayacak şekilde yerleştirilseydi 4'ün ikili kombinasyonu kadar farklı doğru oluşturabilirdi. Bununla birlikte ancak bir tane doğru oluşturabilmişler. O halde bu kadar doğru oluşamayacağı için eksi diyorum ve bir tane doğru oluştuğu için D1 doğrusu için artı 1 yazıyorum. Benzer şekilde D2 doğrusu üzerindeki 4 nokta için de 1, 2, 3, 4 aynı şekilde düşündüğümüzde 4'ün ikili kombinasyonu kadar doğru oluşamayacağı için eksi diyorum ve D2 doğrusunu da oluşturdukları için artı 1 diyorum. Böylece 7'nin ikili kombinasyonu 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1, 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 artı 1 eksi yine 4'ün ikili kombinasyonu artı 1. Buradan 21 eksi 6 artı 1 eksi 6 artı 1'den şekildeki noktaları kullanarak 11 farklı doğru çizebileceğimizi elde ederiz. Herhangi üçü doğrusal olmayan aynı düzlem üzerindeki 10 nokta kullanılarak kaç farklı çokgen çizilebilir? Bir çokgenin kenar sayısının en az 3 olabileceğini biliyoruz. Yani üçgenle başladığını söyleyebiliriz. Sonra dörtgen, beşgen, altıgen şeklinde çokgenlerin devam ettiğini ifade edebiliriz. 10 tane nokta ile kaç tane üçgen oluşturabiliriz? Bu 10 noktadan seçeceğimiz her 3 nokta ile bu 3 noktayı birleştirerek bir üçgen oluşturabiliriz. O halde onun üçlü kombinasyonu kadar üçgen oluşturabiliriz. Bu 10 noktayı kullanarak ne kadar dörtgen oluşturabiliriz? Seçeceğimiz her 4 noktayı birleştirerek dörtgenler oluşturabiliriz. Böylece bunu da onun dörtlü kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. Bu şekilde devam ettiğimizde beşgenlerin sayısı için onun beşli kombinasyonu, altıgenler, yedigenler, nokta nokta, en son 10 kenarlı çokgenler için yani ongen diye ifade edelim. Onun onlu kombinasyonu kadar olabileceğini elde etmiş oluruz. Bu toplamı arıyoruz. Burada 10 noktayla oluşturabileceğimiz bütün çokgenleri ifade etmiş olduk. Bu toplama 10'un ikili kombinasyonu, 10'un birli kombinasyonu ve 10'un sıfırlı kombinasyonunu da ilave ettiğimizde oluşan toplamın 2 üzeri 10'a eşit olduğunu daha önce ifade etmiştik. Böylece 10'un sıfırlı kombinasyonu 1, 10'un birli kombinasyonu 10, 10'un ikili kombinasyonu 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1'den 45 olur. Böylece 45 artı 10 artı 1 toplamı 56 olur. 2 üzeri 10'u hesapladığımızda 10 tane 2'yi çarptığımızda bu da 1024 oluyor. Böylece 56'yı 1024'ün yanına gönderdiğimizde 1024 eksi 56'dan 968 tane çokgen oluşturabileceğimizi elde etmiş oluyoruz. Aynı düzlemde bulunan ve çakışık olmayan 5 doğrudan 2 tanesi birbirine paraleldir. Buna göre bu doğrular en çok kaç noktada kesişir? 5 doğrunun en fazla 5'in ikili kombinasyonu kadar farklı noktada kesişebileceğini biliyoruz. Her seçeceğimiz iki doğru en çok bir noktada kesişir. Böylece 5 tane doğrumuz olduğuna göre 5'in ikili kombinasyonu kadar farklı kesişim noktası elde edebilirdik. Bununla birlikte doğrulardan 2 tanesi paralel olarak verildiği için ve paralel doğrularda kesişmeyeceği için bu doğrulardan kesişim noktası elde edemeyiz. Bu doğrular paralel olmasaydı bu doğrulardan da 2'nin ikili kombinasyonu kadar kesişim noktası elde edebilirdik. O halde bu kadar kesişim noktası oluşamayacağı için eksi diyorum. Böylece 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 eksi 2'nin ikili kombinasyonu 1. Buradan 10 eksi 1'den bu doğrular ile 9 kesişim noktasının oluşabileceğini elde etmiş oluruz. Yukarıda verilen şekil içerisinde bir köşesi A olan kaç üçgen vardır? Üçgenin bir köşesi A, böylece iki köşesi daha olması gerektiğine göre diğer iki köşeyi hangi noktalardan seçebiliriz? Onlara bakalım. Bu doğru üzerindeki noktalara baktığımızda bu nokta, bu nokta, bu nokta ve bu noktadan ikisini seçtiğimizde şekildeki üçgenlerden birini çizmiş oluruz. Bu ve bu noktayı seçsek bunları birleştirdiğimizde şekildeki üçgenlerden birini çizmiş oluyoruz. O halde bu 4 noktadan belirttiğimiz gibi seçeceğimiz 2 nokta ile şekildeki üçgenlerden oluşturmuş oluyoruz. Alttaki doğruya baktığımızda burada da yine doğru üzerinde ki bu 4 noktadan herhangi ikisini seçerek şekildeki üçgenlerden oluştururuz. O halde bir tane daha 4'ün ikili kombinasyonu yazıyorum. Bu şekilde 4 tane doğru olduğunu görüyoruz. Bu doğru ve onun altındaki doğru. O halde 4'ün ikili kombinasyonundan 4 tane olacağını anlıyoruz. Bunu da 4 çarpı 4'ün ikili kombinasyonu olarak yazarsak 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'den şekilde bir köşesi A olan 24 tane üçgen olduğunu anlıyoruz.